Ali Şahin.
Celal Sevinç, Cemal Kaya, Cemal Yılmaz.
Ahmet Şen, Ahmet Varan, Ayhan Avcı, Gazi Osman Sümer, Gökhan Yılmaz.
Ahmet Ergun, Ahmet Erol, Ahmet
Ahmet Soluk.
Ahmet Güven.
Ahmet Çelik.
Dursun Demircan, Emin Esen, Emin Kurt.
Davut Öz, Davut Çeçen, Davut Duran.
Ali Şentürk, Ali Yanar.
Abdullah Ramazan Çakır, Ramazan Çatar.
Cengiz Kargı, Cengiz Şimşek.
Ahmet Ali Aslan, Ahmet Avcı.
Emin Mazı.
Fatih Köse,
Muharrem Çiçekli, Muharrem Şah.
Adem Varol, Ahmet Akbulut, Ahmet Akdemir.
İbrahim İçer, İbrahim Çelik, İbrahim Çırak.
Şaban İlçi, Şahin Aydın, Şerif Genç.
Ömer Elibol, Ömer Özcan, Ömer Afacan.
Yıldırım Güney, Yılmaz Çiftçi.
Recep Terzi, Recep Türk, Remzi Artar.